Yeni halka arz olmuş, yüksek bir potansiyel barındıran bir şirketten bahsedeceğiz. Yeni halka arz olmasına rağmen bizden 35,5 puan almış. Tabi sektörünün sonunda. Lakin yeni bir bilanço açıklanana kadar ancak taşlar yerine oturur. O zaman asıl sıralamasını görmüş oluruz. Her zaman hatırlatmamı yapıyorum. Düşük puan, düşük performans değildir. Puanın içeriği önemlidir. Bakalım hangi kalemlerden puan almış? Hareket şirketimiz öncesinde lot sayısına baktığımızda en düşük lot sayısına sahip dördüncü şirket. Epey bir volatil olabilecek bir şirket görüyorum. Yani ben burada bir Tarkim havası sezdim, baştan söyleyeyim. Halka açıklık oranımız ise 21, %21 gayet güzel bir halka açıklık oranı. Hem lot sayısı olarak hem halka açıklık olarak sektöründe dördüncü sırada. Yeni iş ilişkimiz yok, geri alımımız yok, yabancı trendimize girmemiş, daha henüz zaten yeni halka arz oldu. GSD DDE şirketimizi 4 gündür yabancı satıyormuş. Bu sektörde tabii bu şirket hem aynı zamanda hem taşımacılık sektöründe var oluyor hem de destek hizmet sektörü olarak da incelemek lazım ama ben şu an ilk olarak sadece ulaştırma sektöründe bu şirketimizi inceleyeceğim. Hemen, hemen hangi kalemlerden puan almışız buna geçelim. Varlık, yükümlülük yönetimi gayet güzel. Varlıklar daha hızlı artıyor yükümlülüklere göre. Evet, yeşil puanlığın çokluğu beni direkt heyecanlandırdı zaten. Dönem kar, ödenmiş sermaye, öz kaynaklar ilişkisi olarak 5 puan ve 3 puan verebileceğimiz nadir kalemlerden bir tanesi. Öz kaynaklar bölü toplam yükümlülükler de yine aynı şekilde buradan da puan vermişiz. Sektörel tarafa geçtiğimizde atak potansiyeli zaten burada anlıyoruz. Yani net kar büyüme olarak sektöründe ilk ikiye girmiş. Yani bakın arkadaşlar, burayı bir dikkate alalım. Yani net kar büyümesi. Yani büyüme kelimesini dikkat edelim. Yani burada demiyoruz en yüksek net karı olan şirketimiz budur. Net kar büyüme momentumu olarak baktığımız takdirde ancak bu puanı alabiliyor. Zaten hani burada 10 milyarı 20 milyar yapan bir şirkettense 3 milyonu 100 milyon yapan bir şirket bize daha çok para kazandırır. Yani bunu bu modda da değerlendirelim. Zaten bizim puantaj sistemimizin olayı bu arkadaşlar. Net kar büyümesi olarak ne kadar büyük oyuncular var bakın burada. Turex olsun, Pegasus olsun, Türk Hava Yolları olsun, TLMAN, bu şirketlerden daha fazla yüzdesel olarak net kar büyümesi gerçekleştirmiş bir şirket var burada. Bunu göz ardı etmeyeceğiz. Devam edelim. Yine sektörel tarafta etkinlik süresi, ticari borç devir hızı, net borç büyümesi olarak sektöründe ilk ikiye girmiş dostlarım.
Ve yine beni benden alan bir kalem. Net işletme sermayesi bölü piyasa değeri. Dostlarım bu kalem gerçekten hayati önem taşıyan bir kalem. Çünkü net işletme sermayesi ne demek? Şuraya gelelim. Dönen varlıklardan kısa vadeli yükümlülükleri çıkardığımızda net işletme sermayemiz kalır. Yani bu para, net işletme sermayemiz şirketin toplam piyasa değerinden daha fazla. Yani seri bir şekilde kar üretiyor bu şirket. Buradan direkt zaten bunu çıkartıyoruz. Şimdi ben buradaki bütün kalemleri sizlere tek tek böyle anlatmam pek mümkün değil. Bunları siz tek tek araştırıp öğrenebilirsiniz. Eğitim serim var. Temel analiz eğitim serimde zaten bunların hepsini ben detaylı anlatıyorum. Açıklama kısmında da sizlere şöyle bir PDF göndereceğim. Yani bu PDF'e zaten baktığımızda şirketleri, sektörleri neye göre nasıl kıyasladığımı, neye göre hangi şartlarda puan verip vermediğim, yani bu sektörün hareket hem canlı bir şirketin analizini size göndermiş oluyorum. Puantaj performansını, hareket, puantaj analizi, işte nasıl analiz ediyorum? İşte dönem varlıklar büyümesi kısa vadeli yükümlülüklere göre %68 daha hızlı bir puan. İşte satış maliyetleri, satışlara oranlar artıyor mu? Artmamış ki buradan puan vermemişiz. İşte yurt dışı satışlar satış giderlerine oranla azalıyor. Bu yüzden puan yok gibi gibi neyin nasıl puan oluştuğunu ben buradan anlatıyorum. Örneğin öz kaynaklar büyümesi yükümlülüklere göre daha hızlı 1 puan. Son 4 çeyrek içinde devlet teşviği almamış, puan yok. Yani gibi gibi bu şekilde puanlıyoruz. Burada birçok değer var. 100'den fazla kalemi ben bu şekilde inceleyip puanlıyorum dostlarım. Bunu da size gönderiyorum. İnceleyin, bunları öğrenin. Bu kalemlerin ne olduğunu anladığınızda zaten direkt bir adım öne geçmiş oluyorsunuz dostlarım. Tarihsel bazda da boş değiliz. Burada da bazı kalemlerden puan almışız. Örneğin bu net borç varlık değişimi, yani varlıklarımız, pardon, net borcumuz varlıklara dönüşüyor. Toplam borcumuz varlıklara dönüşüyor. Buradan sadece şuradan da puan alsaydık iyi olurdu. Net kar vs toplam borç, yani toplam borcumuz karlılığa aynı hızda daha hızlı bir şekilde dönüşmüyor. Bunu da bu şekilde görmüş olduk. Buradaki tarihsel veriler zaten 15 çeyrek geçmişten günümüze kıyaslıyoruz. Tabii yeni halka arz olmuş bir şirketin 15 çeyreklik verisi daha yoktu. Artık kaç çeyreklik varsa ona göre puantaj yazılımımız bize çıkarıp bu şekilde gösteriyor dostlarım. Şirketin güncel durumuna da bir bakalım. Net kar artış trendinde, FAVÖK artış trendinde, satışlar stabil bir şekilde gidiyor. Yani şu grafiğe baktığımızda satışlar aynı kaldığı halde net kar FAVÖK artış trendinde gidiyor. Yani satış maliyetimiz giderek azaldığının da bir göstergesi olmuş oldu şu grafik bizlere.
Kaynak dağılımına baktığımızda öz kaynaklar %60 ile %59 ile gayet güzel. Ödenmiş sermayemiz 115 200'müş. Net dönem karımız fazla, gayet güzel. Zaten ben yeni halka arz olmuş şirketlerin analizlerini sizlere gönderiyorum. Instagram tarafından gönderiyorum. Telegram'da gönderiyorum. Oralarda beni takip ederseniz zaten halka arz olmadan önceki tabloyu da görmüş olursunuz. Yani bir post olarak gönderiyorum. Gerçi YouTube'dan da gönderilebilir ama yani isterseniz buradan da gönderirim. Yorumlarda bildirin. Brüt kar marjımız artış trendinde. FAVÖK marjımız artış trendinde. Net kar marjımız da artış trendinde. Cari oranımız da yükseliş trendinde. Birin altında, birin bir tık üzerinde olsaydı çok daha iyi olurdu ama çok afaki bir fark da yok. Yani bazı şirketler var ki işte cari oranı 0.10, 0.20. Nedir bu cari oran? İşte borç ödeme yeteneğimizi gösteren bir kalem. Dilerseniz dediğim gibi bunların detaylarını, inceliklerini zaten online internette bakarak cari oran nedir yazarak öğrenebilirsiniz. Eğitim serilerimden de inceleyebilirsiniz. Kaldıraç oranımız da 60'a kadar normaldir. 48-42 arasında gidip gelmiş. Hiç sıkıntı yok. Öz kaynak karlılığımızda yeni başlamış bir artış trendine, yeni büyüme evresinde olan bir şirket de görebiliriz. Yani belki çok eski bir şirket bu aslında, 1960'larda kurulmuş yanlış hatırlamıyorsam. Lakin belki çok uzun bir süre durağan kalmıştır. Büyüme evresinin yeni başlangıcında olabilir, ortalarında olabilir. Bunu tabii zaman içerisinde zaten anlayacağız dostlarım. Bu yanına sıkıntı yok. Bu şirketi ben sevdim. Burada bir 10 kat potansiyel görüyorum. Belki de bu 10 kat potansiyelini yılbaşına varmadan tamamlayabilir. Tabii hangi seviyelerden alabildiğimiz önemli. Zaten tavan tavan gidiyor şu aşamada. Büyük ihtimalle pazartesi salı günlerinde tavan tavan devam edecek. Mutlak surette bu şirketi 100 lira civarlarından toplayabilirsek 100, 110, 120 gayet başarılı bir şekilde toparlamış oluruz. Tavan bozduktan sonra bir geri çekilme olabilir. Bu geri çekilme sonrasında bir değerlendirme yapabiliriz. Bu da gayet mantıklı. Ben genel olarak az güvendiğim şirketlere portföyümün %10'unun daha azını ayırırım. İşte ortalama buluyorsam tam %10 ayırırım. Ama bu tarz şirketlere biraz %10'dan fazla ağırlık gösteririm dostlarım. %15, %17 gibi. Yani %20'yi geçmeyecek şekilde ağırlığımı bu yöne taşırım dostlarım. Bu tamamen tabii ki sizin risk algınızla da alakalıdır. Bu benim kendi uygulamam, kendi stratejim. Herkesin kendine göre stratejisi olacaktır mutlak suretle. Benim Buradaki anlattıklarım zaten yatırım tavsiyesi değildir. Bir eğitim niteliğindedir. Nasıl analiz yapıyorum, nasıl durum değerlendirmesi yapıyorum, bunları sizlere anlatıyorum. Evet dostlarım, videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Zil bildirimleri açmanızı, bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da açıklama kısmındaki linklerden takip edebilirsiniz. Eğitim serilerimizi izleyebilirsiniz. Seviyorum sizleri. Hoşça kalın.